Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir yazmanın modelini göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir yazmam var. Sade renk bir yazma, pembe rengi de pembe arkadaşlar. Bu yazmama altına yeşil, çiçeklerine pembe ve mavi kullanarak yaptım arkadaşlar. Kenarlarını da beyaz yaptım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz modelimizi. Hemen modelimizin yapılışına geçelim inşallah. Evet arkadaşlar, ara zülafalarını yaptım ve tekrar zülafalarımı 5 tane arada zülafasını yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5 tane zülafamı yaptım. Tekrar geri dönüyorum. 1 2 3 4 5 altıncısına batıyorum arkadaşlar. Geri dönüyorum. Üstteki ipimizi de biraz bol bırakıyoruz. Alt kısmını yapıyoruz arkadaşlar çiçeğimizin. Hemen geri dönüyorum ve buradaki zülafalarımızı yapıyoruz. Tekrar geri dönüyorum. Baştaki zülafanın içine ve tekrar zülafalarımızı yapıyoruz. Tekrar geri dönüyorum.
Evet arkadaşlar, son iki zülafamız kaldı ve tekrar geri dönüyorum. Son zülafamızın içine atıyorum ve üstteki ipimi biraz bol bırakıyorum. Böyle arkadaşlar, bu ipimizin içine 3 tane zülafamızı yapıyoruz. Zülafalarımızı da biraz büyük yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Tekrar geri dönüyoruz. Başta sondaki zülafanın içine ve aynı zülafanın içine bir tane daha zülafamızı yapıyoruz. Tekrar diğerine batıyoruz ve sondaki zülafanın içine bir tane daha zülafamızı yapıyoruz. Her iki kenardan birer zülafamızı artırıyoruz arkadaşlar. Tekrar geri dönüyorum ve gene zülafamızın içine bir tane fazlalaştırıyorum. Tekrar diğer zülafalarımızı yapıyoruz. Ve son zülafamızın içine bir tane daha zülafa yapıyoruz. Tekrar geri dönüyoruz. Ve burada bir tane zülafamızı fazlalaştırıyoruz. Ve burada da bir tane fazlalaştırıyoruz arkadaşlar. Ve toplamda 6 tane zülafamızın olması gerekiyor. Ve artık burada bu sefer fazlalaştırmıyorum. Bu sefer de eksiltiyorum arkadaşlar. Tekrar geri dönüyorum.
Tekrar geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben diğer kısmını da tamamlayıp geleceğim inşallah. Evet arkadaşlar, diğer kısmını da tamamladım. Hemen ortadaki çiçeğimizi yapıyoruz. Mavi ipimizi alıyoruz. Hemen ipimizi bağlıyoruz. Ve içine 3 tane zülafamızı yapıyoruz arkadaşlar. Zülafalarımızı biraz büyük yapıyoruz. Tekrar geri dönüyoruz. Ve aynı zülafanın içine bir tane daha zülafamızı yapıyoruz. Diğerini atıyoruz. Ve burada bir tane daha fazlalaştırıyoruz. Tekrar geri dönüyoruz.
Evet, toplamda 6 tane zülafamızı yaptık arkadaşlar. Ben bunu tamamlayıp geleceğim inşallah. Evet arkadaşlar, ben bu kısmını da tamamladım. Çiçeğimiz böyle oldu arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimizi alıyoruz. Yeşil ipimize böyle bağlıyoruz. Tekrar yeşile bağlıyorum arkadaşlar. İkisini birbirine yapıştırıyorum. Hemen mavi çiçeğimizin en üst kısmına atıyorum. Ortadaki ipimizi de biraz bol bırakıyoruz arkadaşlar. Tekrar aşağı iniyorum ve tekrar mavi, yeşil ipimize bağlıyoruz. Evet, böyle oluyor arkadaşlar modelimiz. Fazla olan ipimizi kesiyoruz. Ve bu beyaz ipimizin arasına toplamda 6 tane zülafamızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen diğerine geçiyoruz. Ortadakini saymıyoruz arkadaşlar.
1 2 3 4 5 ve 6. 6 tane zülafamızı yaptık. Tekrar yeşile bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeğimiz böyle. Diğer kısmını da tamamlayıp geleceğim inşallah.
Evet arkadaşlar, diğer kısmını da tamamladım. Hemen mavi ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Hemen baştaki zürafamızın içine bağlıyorum ve içine 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane pırpırımızı yaptık. Hemen ipimizi kesiyoruz ve ikincisine geçiyoruz. Ve arada bir tane zülafamızı bırakıp ikincisine yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, mavi pırpırlarımızı da yaptık. Tekrar beyaz ipimizi aldık ve aradaki boş bırakılan bir zülafamızın içine atıyorum. Ve aradaki ipimizi de arkadaşlar biraz bol bırakıyoruz. Tekrar diğerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, böyle modelimiz. Tekrar geri dönüyoruz ve bu iplerimizi dolduruşuna başlıyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar göz kararıyla dolduruyoruz. Hemen ikincisine geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelimizi tamamlayıp geleceğim inşallah.
Evet arkadaşlar, ben modelimizi tamamladım. Modelimiz çok güzel oldu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.